Sayın Bakan Mehmet Özhaseki'nin açıklamaları bu şekildeydi. Kentsel dönüşümde geldiğimiz son durumu değerlendireceğiz. İnşaat Mühendisi Sayın Mehmet Fatih Altan karşımızda. Sayın Altan, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, bir kez daha teşekkür ederiz katıldığınız için. Şöyle başlayalım. Şimdi Sayın Bakan da bazı rakamlar verdi. Biz altı Şubat depremlerinde de maalesef o depremler gerçekleşti ve sizle de yayın yapma fırsatı bulmuştuk. O günden bugüne baktığımızda e, halkta bir bilinç, bir farkındalık oluşmuş durumda mı altı Şubat depremlerinden bu yana? Rakamlar da yüksek çünkü hem başvuru sayısı hem de e, işte girişimler yapılıyor. E, halkın bilincini merak ediyorum. Sizin gözleminiz ne?
Yani bence halk daha hala e, tam bilinçli değil maalesef. Tabii bir panik halinde e, binalarını kontrol ettiren, işte e, deprem bölgesinde hasar gören bir sürü e, tabii ki vatandaşımız var. Bunlar e, resmi kanallardan olmadan güçlendirmeler ve onarımlar yapıyorlar ve tekrar binalarında oturmaya e, başladılar. Yani bunların haberlerini alıyoruz biz. Bunlar çok kötü bir şey. Yani halkımız hala bilinçlenmemiş.
Yani çabuk unuttuk.
Ve İstanbul'da da evet, yani bence de e, yani oturulmayacak binalarda oturmaya başlandı şu an.
Hı hı.
Yani bu ruhsat alınarak, güçlendirme yapılarak yapılacak e, işler. E, şimdi e, tabii ki mühendislik hizmeti alıyoruz diye orada bazı e, tabii ki mühendis arkadaşlar da e, bunlara ön ayak olarak e, ruhsatsız güçlendirmeler yapılmaya başlandı. Neye göre yapılıyor? Yani ruhsat alınmadan. Ve bazı binalar e, onarım yapılarak, yani çatlaklar e, kapatılarak e, oturulmaya başlandı. Yani bunlar bütün bence e, vahim şeyler. Yine aynı düzen devam ediyoruz maalesef. Söylemek isterdim bilinçlendi diye ama halkımız daha bilinçlenmedi maalesef.
Hı hı. Yani yasalar e, değişiyor belki, mesela örneğin kentsel dönüşümde artık kat malikleri e, anlaşma oranı değişti. üçte ikiden salt çoğunluğa çekilecek. E, vatandaş çok bilinçli değil hala dediniz.
Evet.
Bu yasalar ne kadar yararlı olur? Örneğin salt çoğunluğa çekilmesi biraz daha katkı sağlar mı bu kentsel dönüşüm faaliyetlerine?
Kes, kesinlikle artık bakın şimdiye kadar çeşitli engeller yüzünden kentsel dönüşümü başaramadık. Yani bunu söylemek zorundayız. Yerel yönetimler engeli olsun, vatandaş müteahhit, müteahhit anlaşmazlıkları olsun ve çeşitli sebeplerden dolayı e, bu bir türlü başaramadık. Ama e, artık radikal adım atmamız lazım. Çünkü vaktimiz yok.
Ondan dolayı tabii ki çok büyük bir adım olur.
Hı hı.
Yani elli artı bir gelirse e, gerçekten önemli bir adım olur ve olması gereken de bu. Yani artık siyaset üstü davranmamız lazım bu konuda. Yani depremde olsun, kentsel dönüşümde tabii ona bağlı olarak siyaset üstü davranmamız lazım.
Hı hı. Ee, şimdi İstanbul'da Sayın Özhaseki bir buçuk milyon bağımsız bölümün risk altında olduğunu söyledi. altı yüz bini acil dönüşmeli diyor. E, ciddi bir rakam. E, tabii bu dediğiniz gibi sadece yasalarla e, değil, yani vatandaşın da bilinçli olarak hareket etmesiyle bu acil dönüşüm gerçekleşebilir, değil mi?
Evet. altı milyon konut, altı milyon konut var İstanbul'da.
Vatandaşın da yardımcı olması gerek.
Bunun e, bir buçuk iki milyonu e, bakanımızın da dediği gibi acil dönüştürülmeli. Ha, bina bazında da söyleyebiliriz. Tabii ki bir buçuk milyon hemen hemen binamız var e, İstanbul'da ve bunun da dört yüz beş yüz bin bina. Yani çok büyük rakamlar.
Hı hı.
Yani bunları dönüştürmemiz lazım. Depreme dayanıksız binalar var. İmar barışına girip de güçlendirilmeyen binalar var ve kaçak binalar var. Hatta bir e, imara kapalı yerlerde e, İstanbul'daki binaların yüzde onunu e, şey yapıyormuş. Yani çok büyük bir rakam yani yüzde on.
Hı hı.
Yani imara kapalı yerlerde işgal ediyormuş. Yani bunların hepsinin e, evet.
Az önce güçlendirmeden de bahsettiniz. Ee, şimdi e, o dönemde konuşmuştuk. Bir binanın güçlendirilmesi için gereken kriterler. Yani bazen öyle bir durum oluyor ki güçlendirme bina, bina maliyetinden daha fazla olabiliyor, değil mi? Nedir o güçlendirme şartları, kriterleri?
Tabii yani ekonomik olarak biz e, ekonomik kriterimiz var. Yüzde kırktır. Yüzde kırkı aştığı zaman e, binamızı yeniden yıkıp yapma, yani kentsel dönüşüme sürüklememiz gerektiğine inanıyoruz. Çünkü e, gerek yok. Yani ekonomik bir e, o zaman kriteri aşmış oluyoruz yani. Yüzde kırka kadar e, yapılabilir.
Hı hı. Peki. Son yönetmelik bize ne söylüyor? Şu yüzden de soruyorum. İşte bazı tabii ihmallerden dolayı da ve zemin yapısından dolayı Kahramanmaraş'ta ve çevre illerde bazı yeni binaların da yıkıldığını görünce vatandaşlar elbette biraz daha panik haline dönüştü bu durum. Çünkü yeni binaların da yıkıldığını gördük. İlk kez belki böyle bir durumla karşılaştık.
Evet.
Bir bina yapılırken, evet gerçi TOKİ binalarında hiçbir hasar yok. Hem zemin yapısı hem de binanın e, temeli değil mi sağlam olmalı? Yani bu dikkat edilmesi gereken kriterleri hatırlatır mısınız?
Evet, yani iki bin yılı sonrası yapılarda zemin değerleri de ele alınarak, yani zemin etüt raporları yapılarak binanın statik projeleri yapılmaya başlandı iki bin iki yılından sonra. Yani bu e, bize şunu göstermektedir. Yani iki bin yılından sonraki bütün yapılarda zemin değerleri de ele alınarak binalar yapılmıştı aslında. Ama olağanüstü durumlarla karşılaşabiliyor binalar. Sadece Yani üç aşamaya bunu e, ayırabiliriz. Birinci aşama proje aşaması, ikinci aşama uygulama aşaması, üçüncü aşamada bakım aşaması. Yani bu üçünü de sağlarsak bina sağlam olur. Bunların birinde bir arıza olursa o zaman tabii ki o binada depreme karşı bir dayanıksızlık ortaya çıkabilir.
Hı hı. E, bakımın
Ve bu bakımı tabii kat malikleri yapacak yani.
e, şu, şunu soracağım e, Sayın Altan. Yani bakım örneğin araç muayenesinde olduğu o dönemde konuşulmuştu altı Şubat'tan sonra belli aralıklarla zorunlu olmalı şeklinde.
Evet, evet.
Buna ihtiyaç var mı sizce?
Kesinlikle var. Yani bir bina kimlik bilgisi olmalı. Şimdi asansörlerde başlattık. Hani onun gibi yeşil, mavi, kırmızı binalar ortaya çıkmalı tabii.
Hı hı.
Yani ona göre de insanlar orada bilinçlenmeli. Ya bu bina çok riskli işte.
Çünkü kolon kesimi oluyor, işte farklı e, fırınlar e, yine o dönemde konuşmuştuk, binaya zarar verebiliyor.
Tabii tabii. Tabii. Evet. Müteahhit ne yapsın? Kolon kesiyorsun. Müteahhit buna bir şey yapamaz ki artık. Bakım aşamasına giriyor.
Hı hı.
Yani binayı ne yapıyorsun? Bir bacağını kesiyorsun demek. Bu, bu demektir yani.
Hı hı. Kentsel dönüşümden hep bahsediyoruz ama siz de o dönem dikkat çektiniz, çekmiştiniz hafızamı yokladığımda. Kırsal dönüşümden de e, bahsetmiştiniz. E, biraz açabilir misiniz o durumu?
Evet, yani belli bir süre sonra kentsel dönüşüm yetmeyecek demiştik o zaman için. Kentsel dönüşüm yetmediği zaman da kırsal dönüşümü başlatmamız lazım. Yani Türkiye toprakları geniş. Yani buraya nüfusu yaymamız lazım. Bir İstanbul'da düşünün yirmi milyon kişi toplanmış durumda. Yani nüfusun neredeyse dörtte biri İstanbul'da, yüzde yirmi beşi. Yani büyük bir rakam bu. Ve üç dört tane şehrimizde e, Türkiye nüfusunun yarısı orada. kırk milyon nüfusu İzmir, Adana, işte Ankara, Bursa, İstanbul saysak yani hemen hemen yarısı orada. Ya bu kentsel dönüşüm belli bir süre sonra yetmeyecek. Yani kentsel dönüşüm orta vadede bir çözümdür. Uzun vadede de kırsal dönüşümü gerçekleştirmemiz lazım. Yani cazip hale getirmemiz lazım. Yani bazı şeyleri kırsala e, yaymamız gerekiyor. Nüfusu da.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Mehmet Fatih Altan katıldığınız için yayına. Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.